Abi.
Şurayı kapat.
Ben burayı bir tane smoke'la kapatırım burayı.
A, A koşuyor, A koşuyor.
Geliyor.
Koş koş A koşuyor.
Mid tarafı da var bir tane.
Çok iyi.
Senin orayı smokladım ben.
Döndüm.
Kuruyor.
Hepsi orada mı?
Ha burada.
Helal be.
Long'da long'da.
Oğlum ne oluyor? Niye ping giriyor bana ya?
Short'ta.
Short'ta. Shorts'ı vardı onun ama.
Sen çöz, sen çöz.
Bu dışında çok gürültü olmasın abi. Odaklanalım.
Double'lar var. Açıldı baya.
Çok iyisin kanka.
Bir tane daha var.
Güzel.
Canı az.
Güzel.
doksan yedi.
Moliledim.
Kanka çok iyisin.
Aynen aynen. İki var double'lar.
Vurdum. Astra'ya vurdum. Astra'nın canı.
İçeride double'lar içinde.
Çok iyisin.
Helal beyler.
Çok iyisin. C'yi sıkın abi, C gelecek bu sefer.
Buradalar, buradalar, buradalar.
B mi?
B var. iki. Double'lar da var.
Tamam.
Bendeler, bendeler. İkisi de giriyor içeri.
Geldim.
Göstermeyin abi, göstermeyin.
Smokladım.
Buradan basıyor bana.
Taret attı içeri. Helal.
Çok iyisin.
Yakın var.
Bir tane daha vardı mid.
Yakın var.
Oy. Çok güzel yani.
Aa yüz otuz yedi. Tamam.
Solda var. Abi.
Sağda da var.
Mid de solda.
Arka geldi, arka geldi. Arka geldi.
Abi.
Adam ciddi oraya mı kapattı sizi lan? A'ya kuruyor.
A'ya kurdu.
A, A kuruyor, A kuruyor. Ezel abi nereye gidiyor?
Yukarıyı kapattı değil mi bu?
Abi Vazi'yi gruptan çıkarın.
Ne?
Bak.
Grup şeyi yapabiliyor. Çıkarabiliyor. Kurucusu.
Kimi gruptan çıkartak anlamadım.
Varzi diye bir var ya Vizi.
Hadi be, güzeldi.
Double'lar var. Piklemiyorum şu an.
Ahmet içeri gir de seni yukarı kaldırayım.
Öyle.
Girdi abi double'lar.
Duvarı kurduk.
Tamam geri kaçtı.
Double door'u mollyledim.
Ha buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar.
Kırdı mı duvarı?
Kırdılar kırdılar.
Smokladım.
Oğlum info ver ya bu.
Kim info veriyor la?
Vazi. Duydum sağında dedi ama.
Şu yakınım var.
Süreye oynayın abi.
Kim info veriyor ya?
Jet tamam. Jet tamam.
Burada var. Burası var.
Aa şurada. Canı çok az. Ben ona çok vurdum.
Alacağım alacağım.
Düştü Spike.
Arkan.
Canı yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi canı çok. Bassın A'yı da.
Paran olmasa olmadığını söyleseydin abi.
Bir şey olmaz.
Atardım sana.
yirmi şişerlik istedik zaten. Ma bu sefer buradan gelen yok galiba.
C var.
Bura girdi.
Anasını iki.
Double girdi.
Double'a dikkat.
Ezel geldim.
Atladı geldi.
Abi gel.
Double'lar.
Özel abi sen de.
C giriyorlar galiba.
Girdiler girdiler.
Long'a kaçamazlar.
Var kanka önünde.
Abi.
Bunlar kaç dakika ya? Ha. Şakam mı ya?
Tuna ne yaptın?
yirmi canım var.
Şeyde e, onda can yok. Helal. Çözemezsiniz.
Atladı ya.
Neyse.
Çözersin Mehmet.
Yok yok çözdün abi. Niye bıraktın? Çözerdin.
Çö çö çözemezdin.
Çözerdin bu arada.
Çözerdin oğlum.
A'da tek.
Ha, alayım abi.
Adama sürekli. Heh.
A var.
A geliyor, A geliyor.
Mehmet buradan geliyorlar. Solda ses duyuyorum.
Koştum.
Yok gelen yok. Bura temiz.
A girdi.
Bura temiz.
Aa.
Atayım multiyi. Multi atayım mı?
At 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 at. Bekleme.
Mehmet bana doğru gel.
Abi beni niye korumadın?
Gel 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 gel.
Heal lazım.
Çok iyisiniz be. Çözün abi.
Çözüyorum, koruyun.
Çöz çöz çöz. Uzun da büyük ihtimalle.
Kaldırma, kaldırma kimseyi.
yetmiş bir.
Nice.
Güzel.
Ben ne alayım ne alayım ne alayım ne alayım.
Yerden bir silah al işte ya. Vandal, Phantom bir şey.
Lan silahlarımın hepsini bir attım ya may gibi.
<laughs>
Arkadaşlar farkı açarsak saldırırken full rush yaparız.
Aynen.
Mehmet ölürken adamların şeyinde ölme. Dib ağzının dibinde ölme. Seni kaldıramıyorum abisi. Bu sefer buraya geldiler. Buradan bendeler.
Double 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 double. Abi bana can vermen lazım. Arkandayım.
Abi bu adam niye A'ya bakıyor anasını sikeceğim ya.
Double açıldı ha.
Girdi girdi girdi.
Girdi burası.
Ya uf!
Ben bu Vandal'ı istemiyorum ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ulti oynarsın bence.
Of.
Duvar dibine dikkat et şu abi.
Uzuna kaçtılar galiba bunlar.
Ananın.
Ödüm koptu lan.
Neredeydi o?
Oğlum.
Smoke içi. Tu şey Berkay koru, silah koru abi. Berkay garajı kapatıyorum ben.
Oğlum orayı iyi tutun. Ezel. Siz orayı tutamayın. Sizden iyi ha.
Abi S C'de ayağına.
Aa buradan geliyorlar bu sefer. Geldiler.
Abi arkadan kaldırsana beni.
Kaldır kaldır abi.
Tam sağımda var Berkay bir tane.
Tamam biliyorum abi. Geldi geldi. Ah düştüm ya.
Geldi orada.
Tuna oradan git arkala abim.
Mit mit mit. Yapma yapma ne olur yapma. <laughs> Ya. Tuna tam sağında var galiba. Karşında.
Kuruyorlar.
Anasını şimdi bu adamın var ya küfür edeceğim ha.
Bunlar yine aynı şeyi yapacaklar.
Ben C'den açıldım.
Silahın var mıydı kanka? Gel Eren gel.
Bakmadan abi var var. Arkalı abi.
Oğlum bu jet nasıl vuruyor beni ya tek mermide ya?
Oğlum. Astra direkt bana döndü.
Short düştü.
Be. Ha can, can lazım.
Geliyorum size.
Herkese can lazım.
Dur. Eren'in arkasına gideceğim.
otuz beş yılım var ama.
Canın otuz bir mi?
<laughs> Ezel abi mutlu.
Söyleseydin doldurmazdım yani.
Geç karşıma, geç karşıma. Ben de zaten. Beraber pikleyelim double.
Heaven, Heaven'a dikkat edin ama. Ezel abi Heaven'a baksana sen.
O bizi arkalayacak yani. Veya short'tan gelir o.
Bak kanka.
Ben şuraya bakacağım. O gelmez ya. Silah korur büyük ihtimal.
Bence de gelmeyecek ya.
Aa geldi geldi orada.
Gördün kanka. Önünde Ezel abi.
Heaven çıkacak büyük ihtimalle. Bir de.
Çok.
Nice.
Mol Gençler molayı onaylayın. Benim bir içeri gitmem lazım.
Abi teş geldin mi?
Son saniyede geldim galiba.
Aynen aynen son saniye geldi.
Abi bir el gitti bile abi.
Niye oğlum? Mola kaç saniye ki?
Bir dakikaydı.
Bir dakika abi.
Ne, ne olsun istiyorsun Ezel'cim? Mehmet öldü mü?
Abi o ultiyi spike kurulurken atsan daha mantıklı sanki.
Double door giriyor.
Oğlum bu nasıl bir pikleyip vurma ya.
Double door'u saldım, C'ye gidiyorum.
Sağdan gir, sağdan gir.
C'de şey var. Ee, oha.
Vur onu. Oğlum hareket ederek vurma lan. Sağın geldi, sağın geldi. Tamam bitti.
İkisinin de infosu var mı?
Bitti bitti sağında var.
Önündeler.
Ha B'den oyna. A kuruyor.
Ne la?
Sonra şok oklarını spike attı. Bitti. Long'da var.
Long ikisi de long.
Patladı patladı kaç. Ya git Allah'ını seversen böyle bir şey olamaz ya.
B geliyor.
Berkay. Killjoy'da can yok abi. Yani inşallah.
B kuruyorum.
What the fuck was that?
Eren görmemiş olayım onu.
Bu ne ya abi? Her el birilerinin ultisi var ya.
Oğlum.
Bit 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 artık.
Geldi adamlar.
Abi heal versene bana. Buradayım arkandayım.
Neredesin?
Yukarıda var biri. Sağdan geldi biri.
Helal. Uzun geldi, uzun geldi.
Long geldi.
Abi adam düşer düşmez headshot atıyor ya.
Spike aldım abi ben.
B açılıyor galiba. Double door üstü. Window'da bekliyor.
Oğlum Phantom olmuş adam.
İbo molly attığım yerde.
Window geliyor.
Arka helal lan.
Arkamız.
Ya siktir git İbo, senin öyle bir vuruşun yok ya.
Ah be abi.
Önümde.
Arkan geldi. Heaven'ı smokladım. C T girişi de smokladım.
Short'tan giriyorum.
Short oluyor gene. Orb bana satsana. Evet.
Ben giriyorum.
Short düştü. Heal'ın var mı abi?
Vurdum.
Abi şurayı kapatsana.
Yukarı molly attım.
Ay Allah'ım ya.
Gösterme. Göster. Allah'ım oğlum bu adam nerede yatıyordu ya?
Oğlum duvardan ben nasıl öldüm ya?
Ay ananı avradını ya. Yanlış gitti yıl. Bana Sky verebilir misin? Eyvallah.
Girecek misiniz?
Sakin yapacağım. Git al.
Sola daldım. Şurası var.
C T ver o operatör. Abi şurayı kapatabilir misin duvarla?
Operatör gitti. Abi doğru at önüne. Çok iyi.
La orada adam orada beni vurdu la.
Şuraya bakıyor.
Canı yok la orada Killjoy'un.
Abi şeyin de canı yok. Astra'ya H S attım ben abi, canı yok.
Şuraya açılmayın abi. Hep beraber C T'ye kaçalım.
Astra çıkıyor galiba. Ben kaçar diyor.
Oğlum ghostluyor mu lan bunlar?
Abi gerçekten çıldıracağım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Gel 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 geri gel abi geri gel.
Site'da tareti var üstte.
Gel gel döndü hepsi.
Heaven'a bakıyorum.
Taret tamam. Taret tamam.
Abi sen burayı niye smokeladın?
Gir gir.
Abi şurayı kapatman lazım.
Yukarıda. Oğlum bu adam ne zaman indi aşağı?
What the fuck was that?
Ne zaman girdi ya?
Orası açlar bu arada durmaz.
Solun solun. Çok iyisin. Operatörü atsana.
Ben varsa hop atayım.
Oynuyor, oynasan. Oynuyorsan oyna yani.
Oynamak istiyorsan al kanka, sıkıntı yok.
B B'ye girsenize hızlıca.
Vandal oynuyor.
Ben nere la? Ha şura.
Berkay sat onu. Berkay al. Al bunu.
Eyvallah reis.
Window tarafı şeyde. Nice. Nice.
Girdim ben B'ye.
Abi o Windows'daydı.
A'da mıydı o? Nice. Sağda.
Oğlum ben bu silahı niye çekemiyorum? Yeter ha.
Oğlum beni öldürdü ya bunun Sova'nın şeyi.
Şu A'ya mı dönsek acaba ya? Dönebilir miyiz?
Dön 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 dön. Burada bekleme. Tuna'ya dön.
Bana abi. Kanka bu uzun açılacak gibi geliyor bana ya.
Koşuyorum ben. Berkay arkamdan koru, koşuyorum.
Bir double'lar.
Bekle abi, kör atacağım.
İki var.
Çok gitme. Ulti atacağım yukarıya.
Abi sen line-up'a gitsene.
Ya line abi.
Çözerlerse atarsın ultiyi. C T'ye bakan var mı? Tamam.
Short yattım ben.
Heaven, heaven, heaven. What?
Aa uzun geldi kanka.
Atma.
Kaç abi kaç.
Abi beni nasıl gördü o sıra?
Görüyorum işte.
Ha gitti o.
Allah'ın hikmeti.
Bir şey diyeceğim abi. Ghostlama ihtimalleri var mı bunların ya? Çünkü beni görmedi. Adam şu şekilde vuruş yaptı bana. Geldi emin bir şekilde çıktı vurdu.
Dur bir dakika.
Sonunda Vandal aldım.
Ben şu yayını durdurayım hele. Ghostluyorlar mı ghostlamıyorlar mı belli olur şimdi. El almalarından. Kayıt devam etsin.
Seslerimiz gidiyor mu?
Hacı sen çok önde gitme.
Oraya bir kurt atacağım. Sağ sol boş.
Arkanıza bakıyorum.
Side'ın sağ solu boş. Evin altını bilmiyorum.
Geri dön, geri dön, geri dön.
Heaven.
Abi girin girin.
Nice gel. C T geliyor.
Ben C T'ye baktım. Heaven.
seksen sekiz seç. Heaven.
Buradan gelen var. Şurayı bir kapatsanız da kursak bombayı.
Arka geldi.
Arka geldi. Arka short.
Kuruyorum.
Helal abi. Bir city bir arka galiba.
Uzun geliyor. Uzun geliyor.
Abi gel bu tarafa gel.
Diğer uzunda.
Long door.
Abi o şey o Guardian'o biliyorsun değil mi?
Lan
Geldi burada.
Önünde abi önünde.
ne bileyim oğlum, ben sanki çok iyi biliyormuşum gibi.
Burada.
Uzunda hala. Kanka önünde.
Sonunda abi. Evet. Helal. Git onun silahını al abi, o daha iyi.
Nice.
Oğlum kaç kilo aldım lan? Ö, az daha bıraksaydınız bela atıcıydım.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Bak yayını kapattım şu anda, tamam mı?
Rahat rahat sorabilirsiniz. <laughs>
Yo yo. Kayıt açık, yayın kapalı.
Mehmet gün senin günün.
Yok abi şu an saklıyorum. Ya da bilmeyeceğim.
Ben burayı tamam ben burayı tutuyorum.
C'ye C'ye koş, C'ye koş.
Ben burayı tutuyorum.
Dayı bomba sende, nereyi tutuyorsun? Gel la buraya.
Abi gel gel A'ya gitme gel. Kanka double door solu.
Tamam.
Oğlum ben tek başıma burada ortalığın anasını bellerim lan.
Oğlum gel gel. Kaç oradan.
Ulti atıyor. Ulti atayım mı?
Lan yanlışlıkla ulti açtım.
Abi gel. Nereye gidiyorsun? Ezel abinin yanına. Aç kanka ultini.
C'ye girdim, temiz.
Geldim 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 geldim.
Double door vardı. Ne, nereye tam? Ya senin ananı.
Dayı kur.
Adamlar her yere short ile pusmuş.
B tarafı.
Herkes sendeler. Gördüm. Operatör sevilecek. Operatör sevilecek.
Nerede?
B'de.
B'de.
A'ya gidiyor.
Biz karak.
Ezel sen başını bak. Ezel beni izle bak. Bak beni izle.
Bu maçı kazanırsak ghostladıkları kesin.
Killeri gör.
Aynen. Helal. Helal.
B F iki'ni attım.
Opera, operatör var.
A gir. A gir, A gir, A gir, A gir, A gir. Berkay dön geri.
Operatör Windows'da.
Hacı çık oradan yukarıya doğru.
Kanka Windows'da operatör var, oynayabilir, oynarsın.
Aynen kanka.
Yavaşlatır biz şu an dörde beşiz ya.
Ya senin Ares'ini sik.
Güzel.
Arkamdaymış, arkamdaymış orada.
Ananın.
Nerede?
<laughs>
Short'ta mı?
Bura.
Oğlum var ya Eren öyle bir kaçtı ki, Eren öyle bir kaçtı ki.
Şimdi göt korkusu deşiydi abi.
Allah belanı. Hey. Oy.
Gel Eren gel.
Göt korkusu deşiydi o, ben fark ettim.
Hem de öyle böyle değil.
C'ye koşuyorum.
Abi dönebilirler, dikkat edin.
Açığa kur abi.
Geldi geldi geldi.
Geldi.
Abi ne tez geldi bu Sage ya.
Evet.
Neyse sıkıntı yok.
B'ye girelim ya. Duvarı hızlıca kıralım.
Bakma bakma oradan operatör de olur.
Kapadım her yeri.
Double door açılır ha. A da açılır.
Abi bu smoke bizim zararımız ama.
Şuradan gelin.
Abi A mı girsek?
A dönün, A dönün.
Dönsene abi A'ya.
Windows'dan dönüyorum. Tuna'nın arkasındayım. Bir kişi daha gelsin. Tuna alttan gidiyorum.
Gene bir yere pusmasın da.
He, Heaven'a dikkat et.
Geliyor. City geliyor.
Hepsi döndü abi.
Kuruyorum.
Dur abi. Pusun abi. Yatın.
Short kaçtım.
Abi geldiler oradan, benim duvar koyduğum yerden geldiler. Killjoy ile Sage.
Helal bana.
Mehmet solunda. Tuna solunda.
Tamam tamam.
Biri Heaven'daydı.
Heaven'ı vurdum. Jet Heaven'daydı,
Çok
E, City'de, City'de.
vurdum.
iyisin bebeğim.
Tuna Heaven şey operatör vardı.
Nice.
Nice oğlum nice.
Operatöre koşuyorum.
Koş abi koş koş koş. Aldın lan.
Aa, bir milisaniye.
Neyse tamam güzel. Abi son el.
Vandal al. Hele, hele bana biriniz bir silah alın la.
Hadi bozmayalım.
Bana oğlum desenli silah alın.
Gel.
Ar.
Gel.
Tamam ben attım ben attım.
Oo tamam. Oo Ezel. Şerefsiz Ezel. Senden ne geziyor bu?
Al Ezel abi.
Yo yo Berkay'daydı o Rafık. Berkay'dan almıştım, sen al. Sıkıntı yok.
Oo Berkay.
Abi abi.
Hadi Ezel abi oyna ejderle.
Ejder mi?
He.
Ha.
A'yı kapatıyorum fake olarak.
Bir giriyor gibi yapalım ya.
Dön dayı geri. Dön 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 dön.
Heal var mı sıkı?
Hayır dön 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 dön.
Direkt C'ye bas.
Double door'dan girelim. Double door'dan.
Double door'ı Tuna'nın arkasından yardırın.
Girin abi.
Oğlum bu ne? İyi.
Giriyorum. Girdim.
Daldım site boş.
Gir, kurdum. Koruyun.
C T kör atacağım. C T geldi, C T geldi.
Hepsi C T, hepsi C T abi.
Dalmayın abi, sakin olun.
Gitme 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 gitme.
Tamam tamam. Sakin.
Heh.
Uzun geliyor iki.
Helal.
Çok güzel lan.
Helal beyler, helal.